Efendim ilk olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından müjdesi verilen dar gelirliye sosyal konut projesi detayları artık netleşmeye başladı. Peki kampanyanın detayları neler? Emlak piyasası bu habere nasıl reaksiyon verdi? Son gelişmeleri konuşacağız. Mimar Doktor Nihat Şen'le birlikte değerlendireceğiz tüm başlıkları. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. İyi. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Başlayalım konuşmaya o zaman. Tabii dar gelirlinin ev sahibi olması adına yapılacak olan yeni kampanyayla birlikte konut piyasasında hareketlenmeler başladı.
Hay hay.
İlk olarak bu kampanyayı bir değerlendirelim. Ayrıca emlak sektörü nasıl bir tepki verdi onu da sormak isteriz. Neler söylersiniz?
Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı sosyal konut hamlesi e, olumlu bir e, yansımasını önümüzdeki süreçte göreceğiz. Bu zamana kadar Toplu Konut İdaresi yaklaşık iki yüz bin konut üretti iki bin yirmi üç yılında. Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi beş yılında iki yüz elli bin hedef koydu. Şimdi özellikle tabii bu e, sosyal konutlar dar gelirli vatandaşların konut edinimlerini kolaylaştıracak. En önemli kriterlerden biri, örneğin bir ailede maksimum kırk kırk beş bin lira geliri olanlara öncelik tanınacak. on sekiz yaştan dün alması lazım ve eşlerden birinin, e, kendi üzerlerine bir gayrimenkul olmama şartı var. En önemli konulardan biri de şu, emeklilerin dahi Arzu Hanım, emeklilerin dahi konut edinmelerini sağlayacak bir, e, sistem üzerinde çalışılıyor ve yirmi yıl vadeli.
Evet.
Şimdi özellikle tabii Türkiye'de son yıllarda inşaat maliyetlerinin yüksek olması, artan kredi faiz oranları nedeniyle dar gelirli vatandaşlarımız Arzu Hanım konut edinimine uzanamıyordu, ulaşamıyordu.
Evet.
Şimdi özellikle tabii kentsel dönüşüm, doğal afetler neticesinde, e, istenilen seviyede konut üretilemediği için artan maliyetler nedeniyle dar gelirli vatandaşlarımız maalesef konut edinemiyorlardı. Bu da piyasada hem kira artışlarının artmasına sebebiyet verdi, hem de sosyal dengenin bozulmasında önemli etkilerden biri haline geldi. Bu nedenle ben çok olumlu bir hareket olarak görüyorum. Ama sadece Arzu Hanım bunu bir toplu konutun sorumluluğuna ve gayretine bırakmak hata olur. Çünkü ciddi anlamda sosyal konuta ihtiyacımız var. Paydaşlardan biri olan yerel idarelerin de görev sorumluluk alanlarındaki dar gelirli vatandaşların konut ihtiyacını karşılayabilecek belediyelerin de bu sürece dahil olması lazım. Onlar da arazi üreterek ki inşaat maliyetinin yükselmesine sebep veren ana unsurlardan biri arazi maliyetlerinin yüksek olması.
Belediyeler de bu anlamda sorumluluk alanlarında dar gelirli vatandaşlar için arazi üretmeli ve buralara TOKİ gibi, Toplu Konut İdaresi'nin yaptığı gibi sosyal konutları hayata geçirmeli. Ancak paydaşlar da sürece dahil olur ise çok kısa sürede vatandaşın ihtiyacı olan bu konut ihtiyacını karşılamış oluruz.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet, çok önemli gerçekten. Yani şimdi burada belediyelere de elbette aslına bakarsanız görev düşüyor. Yani biz de buradan belirtmiş olduk, önemliydi. Şimdi kira meselesini söylediniz ya hocam, biraz onun üzerinden gitmek isterim.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz işte İstanbul gibi, Ankara gibi mega kentlerde e, ciddi bir kira artışı gördük son zamanlarda. Yani kırk kırk beşlere varan, yani tabii bu aslına bakarsanız e, düşük bile diyeceğimiz yerlerin de olduğu e, bir kira fiyatıyla karşı karşıya e, kaldık. Şimdi tabii e, aslında biraz bunu da konuşmak isterim. Yani hane gelirinin özellikle kırk kırk beş bin lirayı geçmemesi şeklinde planlanan bu kampanya kira oranlarında da tabii ciddi düşüş sağlar mı aslına bakarsanız, o da önemli. Nasıl değerlendirirsiniz?
Mutlaka kiraların belirli bir seviyeye inmelerine etken olacaktır ama bu birdenbire olmaz Arzu Hanım. Çünkü bu inşaatların bir yapım süreci var, bir teslimat süreci var.
Evet.
Bu zaman içinde mutlaka olacaktır.
Hı hı.
Gayrimenkul piyasasında bu hamle bir hareketliliğe neden olacaktır. Önümüzdeki dönemde bizler faiz oranlarının e, düşeceği kanaatindeyiz ve gayrimenkul sektörünün e, Türkiye'de daha ivme kazanacağını düşünüyoruz. Ama bunları yaparken dikkat etmemiz gereken bir husus var. Artık doğal afet deyince deprem algılamamalıyız. Seller, kuraklık, yangın, heyelan gibi doğal afetleri de göz önüne alan bir bütüncül plan anlayışını ilke haline getirmek durumundayız.
Evet.
Dünyada ne kadar enerjinin önemli olduğunu ve pahalı olduğunun bilincine vararak yapacağımız sosyal konutlarda dahi enerji verimliliğini ön plana alan, hatta ve hatta tüm dünyanın birinci sıraya aldığı karbon gazı salınımını minimuma indirecek malzeme seçimlerine varıncaya kadar, sıfır atığa varıncaya kadar her şeyi bu sosyal konutlarda dahi düşünmek durumundayız. Eğer enerji verimliliğini ciddi anlamda planlamaz isek, zaten ısıtmak, soğutmak veya doğalgaz ihtiyacını karşılamada, elektriği karşılamada ciddi bir maliyetle karşı karşıya kalacağımız için bunları öngören bir plan anlayışıyla belki maliyetleri aşağıya çekebileceğiz. Bu nedenle sadece dört duvardan ibaret olmayıp değişen iklim ve dünya koşullarıyla uyumlu sosyal konutları da üretmek durumundayız. Ve Türkiye'de gayrimenkul üretimi yapan ciddi firmalarımız var Arzu Hanım. Bunların da bu sektöre girmelerini sağlayabilecek uzun vadeli kiralama metodunu hayata geçirebilecek sübvansiyonel veya muafiyet sistemleriyle gayrimenkul üretimi yapan şirketler teşvik edilmeli. Yapsattan ziyade uzun vadeli kiralama metoduyla yatırımını geri alabilecek bir sistemi teşviklerle, muafiyetlerle, desteklerle gayrimenkul üretimi yapan firmalara sağlamalıyız. Ancak bunların hepsini aynı anda harekete geçirdiğimiz takdirde kısa vadede bunu yapabiliriz. Şimdi kiralar mutlaka belli bir seviyeye gelecek ama ulusal bir göç projesinin de Türkiye'de hayata geçirilmesi lazım.
Evet.
Artık pandemi sürecinden sonra ve artan ekonomik maliyetler vatandaşın geçinimlerini maalesef zorlamakta. Bu nedenle vatandaşlarımız belki memleketlerine veya daha e, sosyal yaşamı rahat olabilecek yerlere tercih edebilme imkan ve olanaklarını onlara sunmamız lazım. Sadece bir nakliye bedeline hadi destek veriyoruz, siz Anadolu'nun şu köşesine gidin demek de olmaz. Yapacağımız bu sosyal konut hamleleriyle terse göçü tetikleyici sosyal donatıları da hayata geçirmek durumundayız. Kümeleşmiş sanayileri belli bölgelerden Anadolu'nun ulaşımı kolay olan, bu limanlar olabilir, karayolu, demiryolu, havayolu taşımacılığıyla entegre olabilecek sanayi de Türkiye'ye yaymak durumundayız ki metropol kentlerde artan kira miktarları veya konut miktarları belli bir seviyenin altına inebilsin.
Evet. Peki hocam, çok önemliydi bu da. Ee, şimdi tabii elbette faiz kararını siz belirttiniz. Yani faiz kararının indirilmesiyle birlikte ve tabii indirilme durumunun da devam etmesiyle birlikte maalesef yine fırsatçıları konuşacağız. Şimdi fırsatçılar özellikle sıfır dairelerde fiyatları yükseltmeye başladı faizin indirimiyle birlikte.
Evet.
Biraz bunu konuşmak isterim. Neler söylersiniz?
Şimdi Maliye Bakanlığımız, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız artık birebir her şeyi denetliyor.
Evet.
Fırsatçılara maalesef e, ara sıra bunlar Türkiye'de gündeme gelse de devletimizin organları tarafından takip edilmekte. Biraz da biz, bizlere düşen sorumluluklar var. Vatandaş olarak, halk olarak da kendi kendimizi mutlaka denetlemek, kontrol etmek durumundayız. Son zamanlarda görüyoruz, işte şu daireye alana, işte şu hediye, şunu teşvik ediyoruz gibi krizi, krizden şahsi menfaat sağlayan kesimler de var. Bu nedenle bakanlığımızın burada ciddi bir takip sistemi olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Bu tapudaki satış e, miktarlarına varıncaya kadar.
Zannetmesinler ki bugün e, işte alınan fiyatları düşük göstermekle süreç sonucunda, bunun takibinin sonucunda bir e, yükümlülük doğmayacak. Bu nedenle hepimize sorumluluk düşüyor Arzu Hanım.
Evet.
Devlet ve millet olarak ahlaki, ehliyeti, liyakatı, sorumluluğun bilincine vararak birbirimizi kontrol edici bir mekanizmayı hayata geçirmekten başka çare yok. Evet, bugün de fırsatçılar çıkıyor. Bu fırsatçılığa toplum olarak biz dur demek durumundayız. Gerekli ihbarları da gerekiyorsa yapmak durumundayız. Artık devletin her kurumu ciddi anlamda çalışıyor ve takip ediyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Rica ederim, rica ederim.
Çok sağ olun Mimar Doktor Nihat Şen'le birlikte konuştuk efendim. Öne çıkan başlıkları, dar gelirlinin ev sahibi olması adına yapılan projenin detaylarını da değerlendirmiş olduk. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz.